Aynen öyle. Güzel bir yer. Bir zamanlar bir video izliyordum, tamam mı? Senin gibi böyle bir tane video meraklısı. Dadam.
Eee.
Dadam.
Yol kapalı.
Klas.
Geldiğimiz yere geri git.
Şundan bir tane de ben mi alayım ya? He?
He?
Şu kaydıraktan bir tane de ben mi alayım ya?
Hangi kaydıraktan oğlum?
Gitti ya. Çocuk üstüne binip.
He, dört yüz euro, dört yüz on euro. O benim telefon ekranına kırmızı cam çektirdiğim yerde dört yüz on euro.
Zaten o üstüne binip kaydediyor.
He.
dört yüz on euro ile Türkiye'de bir insan evini geçindiriyor lan bir ay.
Aynen öyle.
Bu ne zevk, bu ne sefa ya.
Adamlar gidiyor bak.
Adamlar gidebilir.
Birader buraya arabanın girmesi yasak. İnsanın geçmesi yasak değil. Gel ya.
Mustafa.
Abi gel diyorsam gel. Gel kanka. Buraya arabanın girmesi yasak. İnsanın girmesi değil.
Yani sonuçta bile bir arabaydı.
En fazla kaleye çıkarız. Geldiğimiz yolu tekrar döndük. Ah. Yar oturmuş saz çalar, le yar oturmuş saz çalar, Diyarbakır güzel bağlar. Hanım meylo ke.
Hanım can.
Kanka yalnız var ya, köpek kovalarsa altıma işerim yemin ediyorum. Ha şu adamları takip ederek gidelim gel. Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi kanka? İnşallah kaybolmaz. Three life. Üç yaşam.
Acaba hepsi bu arabaların hepsi şu evde oturan adam mı?
What?
Bu evdeki oturan adamın arabaları hepsi bu mu?
Yok tamam, sadece bu ev değildir bunların. Burası şey ya, park yeri gibi bir yer.
Otopark mı?
He, şu merdivenlerden çıksak ya.
<clears throat> O da mantıklı aslında.
He gel merdivenlerden çıkak. Adamlar da yok. Herhalde merdivenlerden çıktılar.
Olabilir.
Bak orada da merdivenler var.
Bence biz bu merdivenleri tercih edelim. Çünkü tam arkamızda saat altı yönünde canlı bir köpek var.
Allah'ım.
Hmm.
Ne oluyor lan?
Pencereyi kapattılar. Ses mi yaptık acaba?
Kanka.
Bilmiyorum.
Köpek çıkmaz yani.
Çıkabilirler. Tam ileride kapı mı? Bence bu merdiven bu insanların evlerine gidebilmesi için bir merdiven.
Adamlar yememiş içmemiş merdiven yapmış amına koyayım. Privatna. Yol vardı ne olur.
Yol var. Lakin buradan gitsek yol var.
Yol var mı burada? Oğlum burası kale işte.
Aynen. Fazla ses
Ha şuradan merdiven nereden çıkacağız? Sol taraftan.
Fazla ses yapmasan sevinirim.
Tamam. Ay. Kedi. Uf. Evet yol bulduk. Lan Fevzi burada motorlar arabalardan pahalı la.
Abi canım.
Geçen gün baktım da üç yüz liraya şey vardı ya.
Araç.
<laughs> Peugeot yüz altı vardı üç yüz euro.
Ben bu mekana buraya daha yok.
Bence buraya taksi çağıralım mı? Ya da gidelim mi böyle?
Olabilir. Bence taksi çağıralım. Bundan sonra şu aşağıda bir mekana düşüyor. Orada da biraz canlı. Dersen bak burada dümdüz yol varmış. O yolu da takip edip gelseydik o yol bizi dümdüz çıkartacaktı. Biliyor musun?
Ha.